Alır, hakkı bulur. Evet. Zariyat suresinin ellinci ayeti kerimesine geldik. O halde Allah'a koşun. E, tabi nereye gideceğiz ki başka? Bütün nefisler ölümü tadacak, dönüşünüz bana diyor. Öyleyse dünyaya koşmayalım. Allah'a sırtımızı dönüp de ondan uzaklaşmak için koşmayalım. Allah'a koşalım. Allah'a koşmak için de, ona varmak için de dediği şekilde kanunlarıyla yaşamamız gerekmektedir. Namazımızı kılacağız. Orucumuzu tutacağız. Zekatımızı vereceğiz. Paramız varsa haccımıza gideceğiz. Efendim, insanlara hayır hasenelerde bulunacağız. Yalan söylemeyeceğiz. Zinadan uzaklaşacağız. Efendim, kumar gibi, içki gibi illetlerden uzak duracağız. Kimseye dedikodu yapmayacağız, gıybet yapmayacağız. İnsanlar hakkında zan düşünüp de onları eleştirmeyeceğiz. E hocam, bu çok zor. Yok, zor değil. Nefse zor bu. Yoksa insana zor değil. Veli, bir evliya niye evliya oluyor? Bir veli niye veli oluyor? İşte bunları uhdesinden gelip, bu nefsin uhdesinden gelip onu kendi emrine almakla evli, veli, evliya oluyor. Allah indinde böyle yükseliyor. Evet. Ne diyor? O halde Allah'a koşun çünkü ben size onun katından gelmiş açık bir uyarıcıyım diyor. Allah-u Teala varoluşunu ve zatından başka bir ilahın daha olmadığını, geçmiş kavimlerin başlarından geçen olayları anlatmakla her insanın aklının anlayacağı şekilde misaller vererek Allah-u Teala'nın ezel ve ebed baki olduğunu, zatından başka bir ilahın daha olmadığını insanlara ispat ettikten sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de insanlara seslenmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanlara hitaben, ey insanlar! Allah'a koşun. Allah'tan başka insanların ne bir yardımcısı ne de bir kurtarıcısı vardır. Ben Allah'ın elçisi olarak alemlere rahmet gelmiş ve insanlara hakkı, hakka davet eden açık bir uyarıcı ve bir peygamberim demiştir.